Poğaça böreğin part 2'si pişme anı çünkü bitti. Bekliyoruz. Bitti. İlk yumurtayı mı süreceğiz?
Şunu bir at içerideki çöpe.
Çöp atacağız. Üf. Din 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 din. Aşağıda yakalım. Din, din. Nemme temizlik yapmak. O o e e. Oh yeah. Oh yeah. Geniş açı. Genç açıdayız. Şimdi yumurta hazır bu arada. Sadece sarısı bakın. Sadece sarısı. Bunların üzerine süreceğiz. Bam bam. Bulacağız diyordum. <laughs> Böyle kaşıkla tık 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 diye süreceğiz. Şimdi burada günlük vlog. Akşamüstü günlük vlog bu. Diyeceğim ya Mincelo, yumurtanın kıvamı şaka mıdır? Önemli bulaşık yıkıyorlar. Yumurtayla benim oynamam.
Bir çekil oradan.
Tamam. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam, devam, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bana ver, ben orayı isterim. Sen yorulma. Olur mu? Anne olur mu? Tezgahı ben sileceğim. Annem yorulmuş. İyi bir kızım. Şimdi peçeteyle kurulayacağım. Reklam yoktur. Reklam değil. Hey. Oy anne.